Evet, az sonra maç başlayacak dedik ve maç başladı. Galatasaray Çaykur Rizespor mücadelesi, iyi olan kazansın. Galatasaray savunması uzaklaştırdı topu.
Oo, çok klas bir pas verdi topukla, gördün mü?
Tuşat bu arada Furkan oynadı.
Oo!
Ergün güzel hareketler. Maurice aradan gönderdi. Bir şut geldi, gol!
Ve gol!
Ama offside.
Offside!
Offside.
Geldi diyebiliriz hatta şu dakikaya kadar.
Kritik noktada top kaybı. Maurice verdi. Kaan. Kaan'dan çalım. Şık hareket. Kaan müthiş pas. Ergün bir şut geldi, gol!
Döndü ve vurdu.
Harika bir gol. Muhteşem organizasyon. Gerçekten çok iyi finish. İşte o. Ergün topu çekti. Kaleci topu göremedi. Çok nefis. Spor çok tehlikeli geliyor çünkü. Bakalım ikinci yarıda sessizliğini bozabilecek mi Çaykur Rizespor? Tuşat. Rıza Çay. Cafer. Tuşat. Derken aradan girdi. Bu arada kritik top kaybı. Doğukan vurdu.
İnanılmaz.
İnanılmaz şutu çıkarttı. Ve penaltı.
Penaltı var.
Penaltı var. Penaltı atacak Rizespor. Kaleciyle golü buluyor mu? Kim o? Eldiven giymiş. Doğukan mı? Doğukan, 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 Doğukan.
Doğukan 10 numara.
10 numara.
Kaptan.
Kaptan golünü atıyor. İkinci yarının hemen başında bu gol moral verecektir. Serhat bu arada inanılmaz pozisyon. İkinci top sekti. Son anda kaleci.
Ayağa çok daldığını görüntülüyorum. Yani karşıda beklemekten ziyade derken
Bu arada Ergün derken Ege. Galatasaray 2-1 öne geçiyor. Muhteşem saçları ve çılgın gol sevinciyle 2-1 yapıyor. Maurice Kaan önünü boşalttı. Kaan top hala kendisinde ama Emre uzaklaştırdı. Hakeme bakıyorum, penaltı. Hakeme bakıyorum, penaltı.
penaltı.
Galatasaray 3-1'i bulabilecek mi? Pavel Kaan geliyor. Kaan geliyor. Kaan vuruyor. Kaleci çıkarttı.
Oo!
Son atak şansı Berkanlar. Rizespor derken o noktada bitmedi.
Vermedi tabii.
Evet. Sakarya Ankaragücü maçı başlıyor arkadaşlar. Sakarya Ankaragücü maçı başlıyor. Evet. Aman şimdi Ali Panda. Çok iyi gördü o açıyı. Ceza sahasına kadar girdi Ender.
Oo.
Ender'den mükemmel bir gol. Bu sahada Ender görülecek bir gol attı. Ender Pala. Top kayıplarıyla Sezgi iyi gördü. Müthiş çıkarttılar topu. Şimdi Furkan. Furkan. Furkan vurdu, son anda Musa çıkarttı. Rahatlayamayacak gibi duruyor Dursun Ertik.
Çok da güzel bir pas aldı şu anda Onur.
Şimdi Onur. Onur. Onur verdi pasını. Bir şut gol geldi, kafa vuruşu.
Oo!
Of!
Ağzımı tam açtım, 2-0 oldu.
<laughs>
2-0 oldu, büyük sevinç var.
Mükemmeldi.
Atak organizasyonu mükemmel. Ronaldo gol sevincini de yaptı. İşte o pozisyon son anda orta geldi.
Asist pası da çok iyiydi.
Çok iyi. Asist.
Asist de çok iyiydi. Şut da çok iyiydi.
Asistin asist. İkinci yarıda başlıyor bu arada.
Sadece geçen hafta biraz kötü oynadılar. Bu hafta tamamen hak ettikleri müthiş bir ilk yarı izledik.
Gol için yükleniyor. Ankaragücü farkın erimesi için uğraşıyor derken muhteşem bir gol daha.
Vay! Woohoo! Müthiş bir gol.
Muhteşem bir şut. Şimdi Sezgi. Müthiş geldiler. Harika getirdiler topu.
Gol sandım.
Ah bir de gol olsa. Bir gol daha olur mu maçta dedik ama Sakaryaspor 3, Ankaragücü 0. Maç başladı Bursaspor. İki takıma da başarılar. Berke, Safa gördü. Çok iyi geldi Ramazan. Berke müthiş örmeler, harika paslaşmalar, tiki takalar, kale bomboş bir şut, gol mü?
Oo! Ve gol!
Hayır. Hayır, inanılmaz.
Yok mu?
İnanılmaz pozisyon kaçtı. Son artı 3, 3-2 oldu maç. Son 2 dakika. Soranlar var, onu da belirtelim. İkinci yarı başladı. Hatayspor 0, Bursaspor 0. Jake, Pitbull, Alican, İsmail. Bunları verdi hakem. Alican çok güzel orta. Meriç lazım. Bu mücadeleye gol yakışır.
İşte. İşte. Bu sefer gel.
Hakem devam dedi. Utku içeriye doğru bir pas. Şut gelir mi dedik ama olmadı. Alican pasını aktardı Utku'ya. Utku ceza sahasında. Utku içeriye doğru ortaladı. Volkan ama müthiş paslaşmalar. Tekrar gördü Safa'yı.
Oo.
Çok güzel örmeler. Muhteşem getirdi. Emre izin vermedi. Hatayspor gole çok yaklaştı.
Bravo Emre. Kapattığı köşeydi ama yine de çok iyi bir müdahale.
Bursaspor. Alican. Alican içeriye doğru bir orta.
Oo!
İçindeyiz. Akhisarlı taraftar gibi. I want to see goal demiş Yusuf Garip. İçeriye doğru bir pas, Utku'dan inanılmaz bir hata. Utku alsa.
Samsunspor'un santra vuruşuyla Çağatay kullandı. Deniz, şimdi Faruk.
Hadi bakalım.
Sol kanatta Hakan'ı gördü. Eyal topu taşıyor ileri doğru.
Gündüz maçına denk geliyormuş gibi oluyor, fark ettin mi?
Hakikaten öyle. Geçen... Oo, müthiş bir orta ve gol! Hasan! Gelen harika yerden sert ortaya şutunu hemen çekiyor ve golü buluyor.
İlk golü kim attı?
İlk golü atan takım tabii ki de Giresunspor. Arda da aramızdaki bu küçük iddiayı kaybetti. İçeride boş arkadaşını arıyor. Verdi Deniz'e. Deniz Çağatay'a. Çağatay vurdu ama Abdül'den sekiyor.
Atak şansı sürüyor hala Samsunspor adına. Ege yaptı ortasını. Bilal tek yumrukla Bilal Kaya çeldi. Şimdi Deniz'in önüne düştü. Deniz vurdu, tekrar Bilal. Bravo. Erdem korner vuruşunu kullandı ve Yasin az dışından.
Oy! Çizgiden çıkarttılar.
Hasan yine kaleci Emirhan. Mükemmel. Müthiş bir uzun top attı. Yetişti Hasan. İçeri orta Süleyman. İkinci yarı başlıyor.
Evet, haydi bakalım.
Fatih Yılmaz. Osman. Top Giresunspor'a. Orada değişik hareketler. Müthiş bir pas verdi Çağatay'a ve gol! Çağatay. Aa! Öncesinde offside var. Ege. Çok tehlikeli. Şut çeker mi? Erdem'e verdi. Erdem vurdu. Bir kafaya bir tekme geldi <laughs> galiba ama.
Hakem devam diyor.
Öyle bir şey yok herhalde. Oo, müthiş bir pozisyon. Müthiş bir gol mü? Hayır. Süleyman'a kadar gitti top. Süleyman'dan müthiş top. İçeri girdi. Emre'yi gördü. Emre vuracak mı? Vurdu ve gol! Giresunspor göstere göstere.
Golden önce şöyle yaptım Batu.
Ben geliyorum dedi gol resmen.
2 oldu dedim.
Bravo.
İkinci golü de Giresun atar.
Süleyman'ın asisti. Son saniyeler. Bir pas geldi Yasin'e ama out ve
Verdi pasını. Ali Baran'la oynadı. Baran tek top gol pozisyonu, inanılmaz bir müdahale. Halim dışarıya doğru. Şimdi Adrian. Adrian çalımlarla ilerledi. Gençler Birliği Baran'a nefis pas. Baran karşı karşıya Osman. İkinci pozisyon Osman.
Oo!
Pozisyon aldı. Doğrudan kaleye savunmanın müdahalesi. Ekim'den yine savunmadan bir korner daha.
Korner.
Burak gönderdi ceza sahasına, kafa direkten döndü Osman.
Oo!
Atak şansı Adrian. Nefis diagonal bir pas. Onur verdi. Tunahan! İstanbulspor böyle bir kullanacak İstanbulspor, paslaştılar. Oğuzhan iyi bir düşünce. İçeriye yana ağlar.
Oo!
Tunahan yana ağlar. Kanatta. Oo. Tunahan çevirdi. İkinci gol şansı Eren. Hayati. Baran'la oynadı. Açtı Baran. Şut açısı aradı Baran. Çekti dışarıya Burak. Şut şansı Burak. Kaldırdı arkaya. Kafa vuruşu Onur. Bu sever bu pozisyonları Baran. Çekti verdi. Harika bir pas daha. Oo, Yunus. Şimdi Baran solda. Boşluk sağa döndü. O Serhan çevirdi içeriye Burak. İyi vuramadı Burak. Yine paslaştılar. Baran verdi pasını. Durmuş. Çok iyi noktaya. Eren Osman bunu da çıkarıyor Osman. İnanılmaz bir refleks. Adrian. Nefis bir pas Adrian. İkinci gol. Onur atıyor. Fişi çekiyor.
Kontra atak futbolu böyle oynanır dedi İstanbulspor. Taşıdı topu ceza sahasına. Orta Baran, Baran, Baran. Tunahan sağda büyük boşluk. O sola Tunahan'a. Tunahan harika bir pas. Esa!
Salvo ile oynadı. Salvo topu sürmedi, pas aktardı. Ahmet. Ondan şimdi Kemal'e, Kemal ceza sahasına. Ahmet pasını aktardı, şut ama İlhan. İlhan'dan nefis bir kurtarış. Hücuma çıkmak isteyecek Kayserispor. Süleyman ortaya döndü. Kerim, Tuğkan ileri. Diğer Kerim. Şimdi Saim Kerim'i buldu. Kerim çekecek ve gol! Kerim! Kerim topu ağlarla buluşturdu. Kerim Ağaç'tan bir şey çıkarabilecekler mi? Melik. Melik yine paslaşarak kullandı Ali. Güzel paslar. Salvo ceza sahası içinde ama. Nefis bir pas şimdi. Orada Batuhan buluşu topla. Çalımını attı ama şuta izin vermiyorlar.
Aha!
İkinci pozisyon Melik.
Oo!
Melik topu ağlara gönderdi Antalyaspor. 45+1'de golü buldu. İleri doğru güzel pas. Erhan. Erhan. 2'ye 1 yakaladılar. Erhan ceza sahasında ama doğru değiştirdi. Güzel paslaşmalar. Şimdi Ali Akbulut nefis gördü ve gol!
Oho!
Offside var mı göreceğiz birazdan ama offside yok. İki takımın da hataları devam ediyor ama güzel bir pas daha şimdi. Saim ceza sahasında çalım attı Saim. Alper son anda yürüyor, seken top. Bir pas şimdi Ahmet kafayla indirdi. Ahmet bu mücadeleyi kazandı. Ahmet ceza sahasında bıraktı ve gol! Salvo! Bıraktı ve gol! Salvo topu ağlara gönderiyor Ahmet'in asistinde. Antalyaspor durumu 3-1'e getiriyor. Antalyaspor 1-0 geriden geldi. 3-1 öne geçti. İnanılmaz bir maç. Ali Akbulut, Ahmet, Salvo. Salvo bıraktı tekrar Ali'ye. Ali çok güzel pas Ali'den ve gol!
Oo!
Batuhan ikinci golünü attı. Gol, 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 gol! Batuhan ikinci golünü atıyor ve Antalyaspor 4-1'e getiriyor skoru.
Maçı bitirdi Batuhan.
Dediğin gibi maçı bitiren gol oldu bu. Şimdi Kayserispor ikinci gol için yükleniyor. Erhan çalımı attı. Nefis bir pas Erhan'dan. Süleyman 4-2'ye getirdi.
Sonra oyun monitörü almış şerefsiz. <laughs> Profesyonel. Her şey onun lehine. Maç başladı artık. Ve ilk gol de hemen geldi.
Oo! <laughs>
Trabzonspor erken bir golle perdeyi açtı. Yani Kocaelispor'da şimdi gole de çok bağıramadım çünkü hala bir problem var gibi gözüküyor. Furkan, Kenan, Sezer, yeniden Kenan, Tolga, ceza sahasında Morris vurdu. Kaleci, ikinci pozisyon Ömer Faruk, üçüncü pozisyon Altay. Toplar İsmail'den iyi noktaya. Şimdi ceza sahası kalabalık. Fatih Bozkurt çizgiye indi, verdi pasını, Can çekti kaleci. Kaleci Peter. Sağ kese Tolga, Kenan, Tolga, Morris'e doğru. Morris girdi araya, Morris kaptırdı Morris. Can, Şehmuz, Can vuruyor kaleci Peter. Verdi pasını iyi noktaya Sezer. Sezer. Şimdi Kenan. Kenan içeride. Kenan sıfıra indi. Çevirdi. İkinci gol.
Oo!
Morris. Bu maçı da boş geçmiyor Trabzonspor'un golcüsü.
Enfes.
Fark ikiye çıkıyor. Üzerine gitti rakibinin. Can aldı topu geri. Verdi pasını Mehmet, gol şansı Peter. Tolga verdi pasını Morris. Ondan bir pas daha. Morris gelişine voleyi yapıştırdı Ayhan. 15 dakika adım adım rakibi uyuta uyuta Trabzonspor emin adımlarla 3 puana doğru ilerliyor. Morris verdi pasını Tolga, ekstra pas ve gol! Kenan geldiği her pozisyonda golü buldu Trabzonspor ve maçı bitiren, kapıyı kapatan gol Kenan'dan geliyor.
Berkin oyunun yönünü değiştirmek istedi ama Emre Ot araya giriyor. Emre Ot. Cem, tekrar Emre. Pasını aktardı. Orhan şut ve gol Emre Yetkin. Emre Yetkin topu ağlarla buluşturdu. Samet şimdi. Emre, Cem. Cem kaptırdı Gürkan'a. Serdar. Serdar'dan ileri nefis pas şimdi Burak. Burak sola çekti ama Serdar inanılmaz önledi bu topu. Serdar kafayla da uzaklaştırıyor. Serdar'dan enfes oyun.
Erzurumspor tehlikesi devam ediyor. Tanay nefis gördü Burak'ı, direkt şut ve gol!
Oo!
Erzurumspor topu ağlarla buluşturdu ve 1-1'e getirdi skoru. Dakika 30. Serdar önledi önledi ama buna yapabilecek hiçbir şey yok. Ne Vanceli ne de Serdar. Jack önlemeye çalıştı Mert ama nafile. Tanay paslaşarak kullandı. Burak. Burak'tan güzel orta, kafa gelecek mi? Seyit'ten kafa gelemedi. Asıl soru bu. Serdar bu arada çok kritik bir top kazandı. Şimdi 4 oyuncu ile birlikte geliyor Erzurumspor. Serdar pasını ver Tanay. Enfes pas. Burak savunmadan döndü.
Oo! Ah!
Tanay. Tanay şut çekti ama kaleci Emre.
Oo!
Tanay Emre kafayla karşıladı Berkin. İki takımdan da uzun toplar.
Aha.
Şimdi Beşiktaş geliyor.
Aha.
Batu 90'da gol geliyor mu? Batu'nun ortası.
Ah!
Şut ve gol!
Ah!
Gol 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 Emre Ot.